Gel.
Hocam bizi çağırmışsınız.
Buyurun arkadaşlar, böyle oturun. Öğretmenlerimizle de görüştünüz zannedersem. Gediz Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu bir münazara var. Biz sizlerin katılmasını istiyoruz. Geçen seneden Gülşah sen katıldın, tecrübelisin. Yaklaşık bu sene 12 kadar konu belirlenecek. Bu konuları dörder dörder, üçer dörder paylaştırın. Olumlusunu, olumsuzunu da birlikte. Ve bu sefer geçen seneden yaşadığımız tecrübelerle daha başarılı olacağınıza ben sizlere inanıyorum.
Evet arkadaşlar, Gediz Üniversitesi'nin bu sene bir münazara yarışması var. Öğrenci seçmemiz gerekiyor. Yani kimler yarışabilir bizim öğrencilerimizden, ona bir birlikte karar verelim.
Geçen sene katılan öğrencilerin çoğu mezun oldu. Geçen sene Barış Bey birebir yürütüyordu bu işi sağ olsun. Şimdi yeni öğrenci bulmakta güçlük çekiyoruz. Şimdi edebiyat öğretmenleri özellikle bu konuda yetenekli olan öğrencileri tespit etmeliyiz. Sizin görüşünüz nedir? Ne önerirsiniz? Hangi isimleri önerirsiniz bize?
Maalesef benim girdiğim sınıflarda hiç buna uygun öğrenci yok. Ne diyorsunuz Barış Hocam?
Aynen dediğine katılıyorum. Zaten topu topu 300-350 öğrencimiz var. Öğrencilerin arasında bu yetenekte ben göremiyorum.
Var olan öğrencilerden de benim aklıma kimse gelmiyor açıkçası.
Ne yapacağız arkadaşlar? Pakize'yle Şanslı'yı mı gönderelim yarışsınlar diye.
İşimiz Pakize kaldıysa hiç başvurmayalım. Başvuru iptal edelim. Bitsin.
Ozan.
Uyandırın şunu ya.
Ozan. Ozan.